Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu balkabağı yüz renginin nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ekrandaki örümcek adam kaybolmadan kanalıma abone olup like atabilir misin? Unutma, bunu yapabilmen için sadece 3 saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz. Oyunumuzun ismi Waldmar Keşfedildi. Oyunun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra az ilerliyoruz arkadaşlar ve arkamızda bulunan spor bölümüne gidiyoruz. Buradan içeri giriyoruz arkadaşlar. İçeri girdikten sonra az ilerleyip sağ kısımda bulunan eventimizin kaç tane kaldığını görebiliriz arkadaşlar. Ve buradaki kapıdan içeri girerek oyunumuzu başlatıyoruz. Oyunumuz açıldıktan sonra bekleme salonunda bir tane şeker olacak arkadaşlar. Evet, bu şekeri alıyoruz arkadaşlar. Bu şekerden 7 tane toplayacağız. Bu şeker aldıktan sonra maç sahasında 30 saniyede bir şeker belirecek. Bu şekerlerden toplamda 7 tane toplayacağız. 7 tane şeker topladıktan sonra görevimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Oyundan çıkacağız. Tekrardan Waldmar'a gireceğiz. Oyunumuz açıldıktan sonra tekrardan spor bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Ve eventimizi 0 Robux karşılığında alıyoruz. Haydi şimdi hep beraber bu eventin nasıl olduğuna bir bakalım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.